Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Süper Loto çekilişimize özel altmış adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişimize özel altmış adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek ve büyük ikramiyeyi kazanmak için bu altı şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda sizler beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer bu belirlenen altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedelini açıklıyorum. yirmi dokuz milyon yüz beş bin üç yüz yetmiş bir T L'dir küsuratıyla sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak, bizler de sizler gibi heyecanla bekliyoruz. Ve şu anda canlı yayındayız ve stüdyoda da saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Süper Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekiliş el değmeden gerçekleşecek. Süper Loto çekilişimiz için altmış adet top içerisinden birazdan makinemiz demin de söylediğimiz gibi altı şanslı numara belirleyecek büyük ikramiye kazanmanız için. Heyecanla ilk numaramızı bekliyoruz.
İlk şanslı numaramız geliyor. yirmi beş. Değerli izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Süper Loto çekilişimiz için makinemiz tarafından şu anda belirlenen ikinci şanslı numaramız geliyor. yirmi üç ikinci şanslı numaramız. Bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Heyecan devam ediyor Süper Loto'da. Makine tarafından belirlenecek üçüncü şanslı numaramızı bekliyoruz. Saatler yirmi bir otuz üç şu anda stüdyomuzda. altı üçüncü şanslı numaramız. Büyük ikramiyemiz için son üç şanslı numaramız kaldı. Şu anda Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayında Süper Loto çekilişimiz için. Ve dördüncü numaramız belirlendi. elli bir dördüncü şanslı numaramız. Büyük ikramiyeyi tekrar edeyim sizlere. altı şanslı numaraya doğru bilirseniz yirmi dokuz milyon yüz beş bin üç yüz yetmiş bir T L'yi kazanabileceksiniz. Beşinci şanslı numaramız elli sekiz. Saatler yirmi bir otuz dört şu anda canlı yayındayız. yirmi bir otuz beş oldu ve son bir şanslı numaramız kaldı büyük ikramiyemiz için. Süper Loto çekilişimiz için makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numaramız kırk beş. Evet değerli izleyenler, numaralarımız şu şekildedir. Sizlere de tekrar edeyim. altı, yirmi üç, yirmi beş, kırk beş, elli bir ve elli sekiz belirlenen altı şanslı numaramız büyük ikramiyemiz yirmi dokuz milyon yüz beş bin üç yüz yetmiş bir T L'dir. Çekiliş heyetine de teşekkür ediyoruz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, bizler Şans Merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler de bizimle çekiliş heyecanı stüdyomuzda yaşamak isterseniz w w w nokta siselsans nokta com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Süper Loto çekiliş heyecanımız her salı, perşembe ve pazar günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde gerçekleşiyor. Yarın akşam saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde şans topu yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişiyle canlı yayında sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, başarı, şans, huzur sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.